Geldi Çözdü olarak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kombi parçalarını göstereceğim. Evet, canlı yayındayız şu an. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, fan motoru, hava prostatı, N T C sensörler, limit limit termostat sensörü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan gösteriyorum. Evet, sizin de eşanjörleri gösterelim şöyle. Brülör kısmı hemen şurada arkadaşlar. Şurada eşanjörleri gösterelim. Evet, sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte kombimizi açtık. Şurada gaz gaz valfini görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten şuradan akımını şurada brülör kısmına iletiyor arkadaşlar. Kombimizin içi bu. Şurada hemen eşanjörler var. Daha önce su kaçırmıştı onları. Eşanjör kısmını su akıtım, akıtmasını durdurdum arkadaşlar. Gördüğünüz nasıl oksitlenmiş. Daha önce olduğu gibi. Evet, şurada brülör kısmını şuraya gösteriyoruz arkadaşlar. Yanma odası burası. Buradan gerçekleşiyor. Gaz buradan giriş yaptıktan sonra buradan çakmaklıktan ateşleniyor ve buradan ilk yanma odası burası arkadaşlar. Üst kısımda fan var. Bu da algıladığı zaman devreye giriyor kombi. Şurada gösterelim hemen. Sirkülasyon pompamız burada arkadaşlar. Sirkülasyon pompamızı da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, kombinin iç kısımları böyle. Bir bakalım. Sizin de kombinizde merak ettiğiniz şeyleri göstermek için kanalımızı açtık. Bu da genleşme tankı arkadaşlar. Genleşme tankımızı görüyorsunuz. Burada fan motorumuzu görüyoruz arkadaşlar. Evet. Kış gelmeden kombi bakımlarınızı yaptırın arkadaşlar. Bu da hava prostatı. Kış gelmeden kombi bakımlarınızı yaptırın. Şurada yanma odası var arkadaşlar. Yanma odasında da burada gaz buradan yakıp ateşliyor ve buradaki eşanjörlerden su giriş yaptıktan sonra buradan üst kısımlardan ısınıp buradan çıkış yapıyor. Kombinin size sıcak su ihtiyacını ona göre veriyor. Şurada sirkülasyon pompası var arkadaşlar. Bakın, sirkülasyon sıcak su pompasının hemen yanında. Bütün devreyi tamamlıyor şöyle. Su buradan giriş yapıyor. Girdikten sonra şurada petek kısımları var böyle. Burada ısındıktan sonra buradan çıkış yapıyor arkadaşlar. Çıkış yaptıktan sonra dağılımını kalorifer ve sıcak olarak veriyor. Kombimizin iç parçaları böyle arkadaşlar. Fan grubu, hava prostatı, sensörler, N T C sensör, limit termostat sensörü arkadaşlar.
Evet, bakalım şöyle. Burası sensör arkadaşlar. Kombiniz aşırı ısındığı zaman netice limit termostat hemen devreye girer. Kombi kendini kilitler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kombi bakımlarda en çok yapılması gereken arkadaşlar. Servisler tabii ki yapmıyor bunu. Birçok arkadaşımız da belki yapmıyordur. Bu fan kısmı çıkması gerekiyor arkadaşlar. Fanı iyice temizlemeniz lazım. Suyun önünü tutarak şu kısımlara sadece su gelmemesini sağlıyoruz. Şurada üç dört tane vidası var arkadaşlar. üç tane vidasını söküyorsunuz. Kesinlikle bunu şartel kapatırken yap-, yapmanız gerekiyor. Yoksa elektrik çarpabilir arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra fan temizlemesinin içine şu üst için iç kısmını güzelce suyun önüne tutun, musluğun önüne. Buraya yalnız su gelmesin. Ondan sonra güzelce kuru bezle şu arka kısımdaki tozları alabilirsiniz. Ya da bir fırça vasıtasıyla. Ondan sonra fanı biraz kurumaya bırakın. Tekrar yerine takın arkadaşlar. Bacak kısmından söküyorsunuz. üç tane vidayla şöyle bir, iki, üç. Hem vidamızı söktükten sonra fanı çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Fan çıktıktan sonra diğer ikinci kısım temizlemeniz gereken brülör kısmı. Bu da yanma odasında bulunuyor. Şurası yanma odası arkadaşlar. Yanma odasını bir gösterelim. Kombiniz. Peki. Şurayı bir açalım arkadaşlar. Sizinle. Evet. Ne yazık ki tek başıma yaptığım için zorlanıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi burayı açacağız. Ve sizlere brülör kısmını göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki şuraya da tornavida gerekiyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra kombimiz kombimizi burayı brülör kısmını açtıktan sonra göreceğiz arkadaşlar. Yanma odasını size göstermek istiyorum. Evet. Yanma odasını göstereceğiz arkadaşlar. Kombi nasıl devreye giriyor? Kombimiz devreye girmesi için arkadaşlar. Şunu telefonu şöyle bırakabilsem aslında. Şimdi arkadaşlar bir dakikanızı alacağım. Kont. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi şimdi brülör kısmını açıyoruz. Şuradaki tornavidamızla. Arkadaşlar kombi bakımlarında kesinlikle elektriği kapatın. Ben şu an kapatmadığım için hani biraz da gazı da kesiyorsunuz arkadaşlar. Vidamızı şuraya koyalım. Şunu da yapalım. Söktükten sonra sakın buralara da elektriği kesmeden dokunmayın, çarpılırsınız ben. Şimdi size brülör kısmını göstereceğim arkadaşlar. Nasıl nasıl tam anlayamadım. Kombi sıcak su açınca ve işte kendi kendine nasıl devre dışı kalır? Sıcak su mu gelmiyor? Onu mu demek istiyorsun? Sıcak su gelmiyorsa belirtirsen tam anlayamadım soruyu da. Sıcak su sorunu mu var? Evet arkadaşlar, brülör kısmını şimdi çıkartıyoruz. Evet. İşte burası yanma odası. Yanma odasını görüyorsunuz arkadaşlar. Takılı kalmış. Brülör kısmı. Evet. Şimdi gösteriyoruz. Şimdi evet, kombimiz dedik. Kombi devreye buradan giriyor arkadaşlar. Brülör kısmı şurası, çakmaklık görüyorsunuz. Sıcak su geliyor. Sıcak su geliyor. Duşa giriyorum. üç beş dakika sonra soğuyor ve içine tekrar ısınıyor. Su akış tribünü değiştirmen lazım. Su akış tribünü değiştirirsen, tribün var onun içinde. Kombi markasını da yazarsan tabii ki su akış tribününü ben sana söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bizim kombi bakımımızı yaptığımız için şu an temiz. Kombi burada gazı buradan yakıp buradan şey yapıyor, ateşleme yapıyor arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi brülör kısmı buradan sular, bak şu üst kısımda su burada ısınıyor arkadaşlar. Su giriş buradan yapıyor. Burada yaptıktan sonra şu dalgalı dalgalı şeyler var ya, burada ısındıktan sonra buradan çıkış yapıyor ondan sonra arkadaşlar. Su ihtiyacınızı böyle, sıcak su ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz. Kaloriferleriniz hepiniz böyle, sistem böyle çalışıyor. Evet, sistem şu arkadaşlar. Şimdi bir iki kere deneme yapacağız. Sıcak şey ateşleme nasıl yapıyor onu göstereceğim sizlere.
Yani dokuz dakikada canlı yayındayız. Devam ediyoruz. Geldi çözdü olarak buradayız arkadaşlar. Sizler de sorunuzu sorabilirsiniz. Kombi bakımlarının en önemli kısmı brülör kısmı. Burayı temizlemeniz lazım. Bu gaz kısımlar burada yaktığı için arkadaşlar bunlar zamanla önü tıkanıyor ve önü tıkanıyor bir şey düşünün. Ocaklarınızda öyle şey çakmaklık tıkandığı zaman nasıl? Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Burası tıkandığı zaman ön kısmına yanma o da olasılığı daha düşük oluyor. Selamünaleyküm abi. Aleykümselam. Ariston. Tamam, su akış tribününü değiştir. Düzelir o. Su akış tribününden bir sıkıntı vardır. Su akış tribününü sana söyledik. Daha ne söyleyelim? Kardeşimize like atmayı unutma kardeş. Evet, geldi çözdü olarak kombimiz böyle arkadaşlar. Burada yakıt, gaz burada yanıyor yanma odasından. Ondan sonra fan vasıtasıyla dışarı atılıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu çakmaklık kısmı burada arkadaşlar. Burada çakılıyor. Çaktıktan sonra şimdi size göstereceğim biraz sonra. Nasıl yanma odasını göreceksiniz. Fan grubu, prostat, brülör kısmı görüyorsunuz. Yanma odası burası. Çakmaklık. Evet. Şimdi sirkülasyon pompamız aşağı taraftan. Evet. Şimdi şurada da şurada da genleşme takı var. Bunun için de hava olması gerekiyor. Kombinizi koruyor arkadaşlar. Kombi parçalarının en büyük ihtiyaçlarını koruyan parça genleşme tankı. Bir bar, bir bar olması gerekiyor içinde. Hava olmasa su çıkıyorsa arkadaşlar genleşme tankınız patlaktır. Şimdi bizim kombimiz İmergaz. Evet, gördüğünüz gibi İmergaz'ın biraz eski modellerden arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlarım, sizler de sıcak su sorunu yaşıyorsanız tabii ki su akış türbinlerinize bakmanız lazım. Bir de N T C sensörler var. Ama siz dediğiniz gibi yok bir soğuyor bir şey oluyorsa hadi o zaman kombiyi çalıştırıyoruz. O zaman kombinin devreye girişini nasıl görüyoruz? Bakın arkadaşlar, şimdi ben sıcak suyu açacağım. Bakın. Bakın bakın bakın. Bakın şimdi ben sıcak suyu açıyorum. Kombi devreye giriyor. Evet, sizin de gördüğünüz gibi kombimiz alevini aldı. Evet, şimdi sıcak suyu algıladı. Şimdi sıcak suyu veriyor arkadaşlar. Kombimiz çalışmaya devam ediyor. Görüyor musunuz? Alev o suyu ısıtıyor. Oradan sağa sola yayıyor arkadaşlar. Evet, başarılı. Şimdi tekrar bir kapatalım sıcak suyumuzu. Bakın. Şimdi Algıladı, söndürdü. Evet, sizin de gördüğünüz gibi kombilerin, bakın fan dönüyor şu an. Fan şimdi kesecek sesini bakın. Evet, fanımız çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Devreyi kapatacak şimdi. Evet, fanımız durdu. Sıcak su ihtiyacını gördü, algıladı. Sensörler vasıtasıyla verdi. Tekrar kapadı kendini. Evet, sizler de kış bakımında en büyük kombi bakımlarını, yanma odasını kesinlikle temizliyorsunuz. Fan grubunu içini temizlemeniz gerekiyor. Pislik birikebilir. Bunlar hepsi kombinizin arızasına sebep olabilir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.